Merhaba değerli arkadaşlar, Kanal Hayat'a hoş geldiniz. Bizler Hristiyanlara sıkça sorulan sorulara cevap vermeye çalışıyoruz. Halkımıza soruyoruz. Ne merak ediyorsunuz Hristiyanların işte hayatlarından, ibadetlerinden, inançlarından? Bakalım ne soruyorlar?
Hristiyanlığın İslam'a bakışı nedir?
Evet, Müslüman arkadaşlarımıza elbette ki saygı duyuyoruz. Herkesin bir inancı, bir dini olabilir ve bu anlamda bir Hristiyandan daha büyük bir saygı görmeyeceksiniz. Çünkü inancımızda hiçbir zaman için diretme yoktur. Ama aramızda elbette ki farklılıkların olması kaçınılmaz. Bunları da konuşmak lazım. Elbette ki Müslüman arkadaşlarımız bazı şeyler sormak, öğrenmek isteyecekler bizden. İslam inancı aslında temelinde Tevrat, Zebur, İncil, peygamberler var. Tek Tanrı inancı ve bütün bunlar çok önceden Yahudilerde ve Hristiyanlarda var olan bir şey. O yüzden benzerlikler bunlar, aynı zamanda aradan çıkan farklılıklar da oluşuyor. E bunları bugün biraz daha açmak istiyoruz. Mesela birçok kişi şunu söylüyor. Ya bakın, biz sizin inancınızı, sizin kitaplarınızı, sizin peygamberlerinizi kabul ediyoruz. Bizimkini niye kabul etmiyorsunuz? Nedir derdiniz? Neden böyle? Bunu burada açıkça söylemek lazım. Bu bir taraf tutma meselesi değil. Bir takım bir meselesi değil, bir mahalle kavgası değil bu. Gerçekten önemli farkların olduğu için bizler e, yeri geldiğinde artık yollarımızı ayırmak e, zorundayız. Tabii ki söylediğim gibi bu inançların temelinde e, ortak bir miras vardır. Evet, Tevrat, Zebur, İncil harika bir şekilde birbirini takip ediyor, birbirini izliyor. İncil'e geldiğimizde İncil harika bir şekilde aslında önceden söylenen bütün peygamberlerin sözlerini tamamlıyor, bütünleştiriyor. Hatta İsa Mesih geldiğinde önemli bir şey söyledi. Matta beşinci bölümde İsa Mesih oradaki Yahudilerle konuşurken bunun altını çiziyor. Diyor ki kutsal yasayı, yani Tevrat ya da peygamberlerin sözlerini yani Zebur geçersiz kılmak için geldiğimi sanmayın. Ben geçersiz kılmaya değil tamamlamaya geldim. Size doğrusunu söyleyeyim. Yer ve gök ortadan kalkmadan, her şey gerçekleşmeden kutsal yasadan yani Tevrat, Zebur'dan bir harf ya da bir nokta bile yok olmayacak. Çok açık ve net bir şekilde İsa Mesih bunun altını çiziyor. Yani ben yeni bir din getirmiyorum. Bugüne kadar yazılanlar e, uyarınca ben size bunun tamamlayışını göstereceğim. Yani gelen bir Tanrı adamı, peygamber ya da her neyse, önceki peygamberlerin sözlerini yalanlıyorsa bu gerçekten doğru olmazdı. İşte Tevrat, Zebur, İncil Bir oluyor. Harika bir şekilde birbirini tamamlıyor. İsa Mesih'in öğretileri aslında eski antlaşmadan gelen öğretilerle harika bir şekilde uyum içerisinde. İsa Mesih yasaya bağlıydı. Bir Yahudiydi. Ama neydi? Yeri geldiğinde yobazlaşmış olan din bilginlerini eleştirdi. Evet, din adamlarını neden eleştirdi? Çünkü Tanrı'nın öğretisine boyun eğmiyorlar. Doğru bildiklerini yapmıyorlardı. O yüzden İsa Mesih onları eleştirdi ama hiçbir zaman için yasayı eleştirmedi. Hiçbir zaman için Tanrı'nın buyruklarını, temel buyruklarını geçersiz kılmadı. Aksine bunları doğruladı ve hayatında tamamlamış oldu. Zaten çok eskiden peygamberlerin Tevrat Zebur'da yazdıkları hep İsa'ya işaret ediyordu. İsa Mesih'in geleceğini müjdelediler. Böyle bir kurtarıcı, bir Mesih geliyor. O sizin için harika bir şekilde kendini verecektir. Günahların fidyesini ödeyecektir. Kendini kurban edecektir. Sonra ölümü yenecektir. İşte beklediğimiz kurtarıcı o. Ve bütün bu vaatleri, o sözleri İsa Mesih hayatında tamamladı. İşte bu şekilde Tevrat, Zebur, İncil mükemmel bir üçlük olarak görünse de aslında tek bir kitap, bir bütün olarak karşımıza çıkıyor. Bizler de İsa Mesih'in imanları olarak aslında üçüne inanırız. Bu benim kutsal kitabımdır. Bunun içerisinde Tevrat var, Zebur var, İncil var. Tabii ki yine arkadaşlar diyecek, iyi de Can abi ne güzel kabul etmişsin hepsini. E, doğrusu budur. Neden Kur'an-ı Kerim'e de inanmıyorsunuz? Yani şimdi neden Kur'an-ı Kerim'e inanmıyorum? Çünkü e, Kur'an-ı Kerim'in öğretisi, evet benzerlikler vardır ama çok temel bazı farklılıklar da vardır. Şimdi mesela birkaç örnek vermek gerekirse, Tevrat, Zebur, İncil, İsa Mesih'ten bahsederken bize ne diyor? İsa Mesih Tanrı'nın oğludur. Çünkü Kur'an diyor ki İsa Mesih Tanrı'nın oğlu olamaz. Tamam ama net bir fark burada. Tevrat, Zebur ve İncil İsa Mesih'i peygamberden çok öte, dünyanın kurtarıcısı, Rabbin ta kendisi olarak resmeder. Kur'an ise bunu net bir şekilde reddediyor. İşte net bir farklılık. Başka bir örnek vermek gerekirse Tevrat, Zebur ve İncil üçü birlikte İsa Mesih'in haça gerildiği ve e, öldükten sonra ölümden dirildiği yönünde net bir resim çiziyor. İsa Mesih çarmıhta öldü, dirildi. Bütün dünyanın kurtarıcısı odur. Bu İncil'in öğretisidir. Gelelim Kur'an'a. Açarsanız dördüncü sureyi. Hayır, İsa Mesih çarmıha gerilmedi. Onu ölüme teslim eden, ihanet eden öğrencisi Yahuda, Tanrı bir mucizesi sonucunda ona benzetilmiş, İsa da ona benzetilmiş ve İsa'yı haça germek yerine Yahuda'yı haça gerdiler. Öyle bir mucize.
Nitekim biz Müslüman dünyada yüzlerce yıl boyunca geçmişte de hatta bugün bile birçok örnekte aslında Hazreti İsa'nın değil Yahuda İskaryot'un öldürülenin Hazreti İsa olduğu zannıyla aslında Yahuda İskaryot olduğu şeklinde bir izah, bir açıklama e, bizim karşımıza çıkıyor.
Yani bana sorarsanız bu çok e, garip bir durum. E, nice insanlar, Hristiyanlar e, İsa Mesih haça gerildi, benim için canını feda etti diye kendi canlarını da feda ettiler Mesih uğruna. Tevrat, Zebur, İncil bu konuda hemfikir. Bir tek Kur'an bunun farklı olduğunu söylüyor. E işte temel birçok konuda bir farklılık var. Mesela daha başka bir örnek vermek gerekirse, mesela cennet konusu çok önemli. Herkesin günün sonunda gitmek istediği yer cennet. İsa Mesih'e ilginç bir soru sordular. Yine Matta yirmi ikinci bölümünde dirilişe inanmayan bir grup Yahudi vardı, Sadukiler. Ve İsa'ya ilginç bir hikaye, bir şey soruyorlar. Diyorlar ki işte mesela bir kadın evlenmiş, kocasını yitirmiş, bir daha evlenmiş, o koca da öldü, bir daha evlenmiş, o koca da öldü. Yani yedi kere anlayacağınız kadın evlenmiş. İşte dirilişte güya Tanrı'nın huzuruna geçtiğimizde, ki o Yahudiler buna inanmıyorlardı. E, Tanrı huzurunda bu kadın bu yedi adamdan hangisiyle evli olacak? İlginç bir soru. Tabii ki bu normal bir şey değil, gerçekten olmuş da bir şey değil, sadece misal. Tabii ki ne diyebilir İsa buna? İşte ilk kocası mı diyecek, son kocası mı diyecek, en beğendiği adam mı diyecek? İsa ilginç bir cevap veriyor. Yine Matta yirmi ikinci bölüm. Diyor ki siz kutsal yazıları ve Tanrı'nın gücünü bilmediğiniz için yanılıyorsunuz diye karşılık verdi. Dirilişten sonra insanlar ne evlenir ne de evlendirilir. Gökteki melekler gibidirler. Yani İsa ne diyor? Gökte Tanrı'nın huzurunda, cennette evlilik, cinsellik bu tarz şeyler yoktur. Bunun hiçbir değeri kalmayacak. Biz melekler gibi orada pak bir şekilde Rab'be yöneleceğiz. Ama Kur'an'ı açtığınızda cennet kavramı gerçekten bizim burada gördüğümüz kavramdan çok çok farklı.
Ahirette diyor evliliğin devam <laughs> edeceğini duydum diyor. Bu doğru mudur? Evet doğru. Devam edecek. İkisi de e, taraflar imanını kurtarırsa eyyum imraatin matet ve zevcuha radin dehalel cennet diyor. Hangi hanım vefat etti? Kocası ondan razı ise cennete gider.
Tabii ki yine dönebiliriz İncil'e, çünkü insanlar genellikle şu soruyu da soruyor. Ama İncil e, Hazreti Muhammed'in gelişinden bahsediyor. Neden bunu kabul etmiyorsunuz? Şimdi hangi ayetten bahsettiklerini ben size e, okuyayım orayı. Yuhanna on dördüncü bölümünde İsa Mesih'in şöyle bir sözü var. Unutmayın, bu İsa Mesih'in öğrencileriyle yaptığı son sofra. Ertesi gün İsa haça gerilecek ve gidiyorum diyor. Sonra diyor ki ben de babadan dileyeceğim. O sonsuza dek sizinle birlikte olsun diye size başka bir yardımcı, gerçeğin ruhunu verecek. Şimdi bazıları bunu okurken diyor, İsa benden sonra bir başkası geliyor, yerimi o tutacak derken herhalde Hazreti Muhammed'i işaret ediyor.
Yuhanna on dört otuzda şöyle geçiyor. Gerçeğin ruhu gelince sizi tüm gerçeğe yöneltecek. Yani Efendimiz'i açık seçik anlatmış.
Olabilir mi? Yine okuyalım orayı. Ne diyor? O sonsuza dek sizinle birlikte olsun diye size başka bir yardımcı, gerçeğin ruhunu verecek diyor. Baba bunu size gönderecek. Ve devam ediyor. Dünya onu kabul edemez. Çünkü onu ne görür ne de tanır. Siz de onu, siz onu tanıyorsunuz. Çünkü o aranızda yaşıyor ve içinizde olacaktır. Bakın İsa ne diyor burada? Bir yardımcı söz konusu. Buradaki kelime orijinal İncil'in dilinde parakletos. Tabii ki bazı e, Müslüman din alimleri diyor ki işte burada söz konusu olan parakletos aslında Hazreti Muhammed'dir. Ama yine ayete baktığımızda İsa Mesih'in kendisi burada kimden bahsettiğini belirttiğini görüyoruz. Diyor ki bir başka yardımcı gerçeğin ruhunu verecek diyor. Adını koyuyor. Bir insandan bahsetmedi, apaçık. Çünkü devamında diyor ki dünya onu ne görür ne de tanır. Şimdi o aranızda ve içinizde olacak. Bu herhangi bir insan için, herhangi bir peygamber için söylenecek bir laf değildir. Yani hiçbir insan böyle bir şey yapamaz. Diyor ki aranızda olacak. Hatta şimdiden aranızdadır. Sonra içinizde olacak. Ve her nerede bu kutsal ruhtan bahsederse, mesela yirmi altıncı ayet diyor ki ama babanın benim adımla göndereceği yardımcı virgül kutsal ruh size her şeyi öğretecek. Bir insandan bahsetmiyor. Kutsal ruhtan bahsediyor. Nitekim hemen Yuhanna'dan sonraki bölümü açtığımızda İncil'de elçilerin işleri bakıyoruz. İsa Mesih artık ölümden dirilmiş, öğrencilerini toplamış ve onlarla şunu konuşuyor. Size baştan beri sözünü ettiğim yardımcı, kutsal ruh yakında gelecek. Yeruşalim'de bekleyin. Büyük bir güçle o üzerinize inecek ve o size cesaret verecek. Benim adımla onun gücüyle konuşacaksınız. Ve gerçekten de öyle oldu. Pentekost gününde imanlar bir arada toplandılar. Hep birlikte dua ediyorlardı. Gökten bir ateş düştü. Bir anda hepsi böyle kutsal ruhla doldular. Evet, Mesih'in burada sözünü ettiği yardımcı Mesih'ten, e, Mesih'in dirilişinden yaklaşık elli gün sonra zaten gelmiştir. Pentekost gününde gelmiştir. Bunun işte daha sonra herhangi bir peygamberle bir bağlantısı, bir alakası yoktur. Evet değerli arkadaşlar, ne kadar ki Müslüman değerli dostlarımız derse ki e, biz de Tevrat, Zebur'u, İncil'i kabul ediyoruz, siz neden kabul etmiyorsunuz diyorlarsa da aslında kabul etmiyorlar. Gerçekten açıp okuyorlar mı? Okumuyorlar. E, aksine yok değişmiş deyip geçiyorlar. Mesela biz İsa'ya inanıyoruz, siz bizimkine niye inanmıyorsunuz dediklerinde diyorum bakın İsa kimdir? İncil'e göre İsa Mesih Tanrı'nın oğlu.
Evet, dünya için kendini feda etmiş olan e, dünya kurtarıcısı, Tanrı'nın kurbanı. Siz kabul ediyor musunuz böyle? Yok, kabul etmiyorsunuz. O zaman kabul etmiyorsunuz. Yani neden farklı yansıtalım bunu? Bu bir gerçek. Arada ciddi farklılıklar vardır. Günün sonunda şunu belki altını çizmek lazım. Birbirimizin inancını her zaman saygıyla, sevgiyle anmamız gerekiyor. İnsanlık gereği böyle olması gerekir. Ama kabul etmek zorunda değiliz. Bunun da altını çizmek gerekir. Yani siz bir Budizmi kabul eder misiniz? Hayır. Kabul etmezsiniz tabii ki. Ya da mesela e, İslam'dan sonra Orta Doğu'da ortaya çıkan inançlar da oldu. Mesela bir peygamber ortaya çıktı. İsmi Bahaullah. Dedi ki e, ben işte Musa'ya inanırım, e, Mesih'e de inanırım, Muhammed'e de bağlıyım ama son peygamber benim diye söyledi. E peki onun ardından çıkan Bahai inancı ve kendisini Bahaullah'ı kabul eden Müslümanlar var mı? Hayır. Kabul etmediniz. E, kabul etmek zorunda değilsiniz zaten. İşte dünyanın birçok yerine yayılmış olan bu inanç, adı Bahai, gerçekten e, belki birçok kişi tarafından takdir edilse de ben yine Rabbin sözüne göre değerlendirdiğimde diyorum hayır, bu Tanrı'nın inancı değil, bu bir Allah'ın peygamberi değil. Çünkü Kutsal Kitap açık açık bana diyor ki her şey İsa Mesih ile bitmiştir. İsa Mesih Tanrı'dan gelen son sözdür, o kelamdır, o noktayı koymuştur. Başka bir şeyi beklemiyorum. Eminim Müslüman arkadaşlarımız da diyecek evet biz de kabul etmiyoruz. İşte onu altını çizmeye çalışıyoruz. Yani sonradan gelen hiçbir inancı kabul etmek zorunda değiliz. Değerlendiririz, bakarız doğru mu değil midir ama önemli olan gerçekten açıp okumak. Burada Rabbin sözünde ne yazdığı önemli. Buradan gördüğüm çizgiden caymam söz konusu değildir. Size en büyük tavsiyem budur. Aklımızı kullanarak Rabbin verdiği artık e, bu kabiliyetleri kullanarak okumak lazım. İmkan da var. Gün, günün sonunda hepimiz açıp okuyabiliyoruz, değerlendirebiliyoruz ve doğru şeyin e, ne olup olmadığını anlayabiliyoruz. Bu gerçekten önemli. Çünkü bizler artık e, karanlık çağda değiliz. Önümüzde her tür imkan var ve günün sonunda Rabbin önüne çıktığımızda Rab bize sen neye inanıyorsun dediğinde diyemeyeceğiz. İşte ben Hristiyanım. Neden? E, işte ben Amerika'da doğdum. Bu geçerli bir sebep değil. Rabbin sözü önümüzdedir. Sizden ricam gerçekten açın. Kendiniz karşılaştırabilirsiniz. Yani Kur'an-ı Kerim'i açın, Türkçesini okuyun, e, alın İncil'i, karşılaştırın. Ne yazık ki birçok kişi, gençler özellikle günümüzde ne diyor? Ya hepsi aynıdır, değişen bir şey yok. Zaten bunu söyleyen kişi hiçbir şey okumadığı oradan <laughs> direkt gösteriyor ne yazık ki. Çünkü okuyan kişi aradaki farkı görebiliyor. Günün sonunda sevgi ve saygı her zaman temeldir, esastır. Ee, ama bunun dışında yine bizler bir şeyleri okumaya, değerlendirmeye ve araştırmaya açık olmamız gerekiyor. İnanıyorum ki Rab e, biz bu yürekle kendisine yaklaşırsak kendisini ve gerçeğini bize gösterecektir.